Bakın arkadaşlar, Bulut'la Barut'un kavgaları. Oynadılar oynadılar, yağmur yağdı. Orada biraz et var ya. Orada et var, Barut onu kıskanıyor. Aferin benim kızıma. Bak bak bak, cimcimeye bak. Hayır hayır hayır. Şşş, tamam. Şşş. Hayır. Bak arkadaşlar bunlar. Bak Bulut kuyruğu nasıl kıstırıp şey diyor. Gel kızım gel, senin burada ya, senin burada ya. Gel hadi gel, yağmur yağıyor, gel gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel. Hadi gel. Acayip yağmur yağıyor, hadi gel. Aferin sana. Oo, yağmura bakın arkadaşlar. Tamam Barut. Tamam. Hadi kızım. Gel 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 gel. Gel yanıma gel. Koş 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 koş. Aferin benim kızıma. Sen yine ağzını ısırdı. He? Sen ağzını mı ısırdı yine? Ne, niye ağzı ağza tutuşuyorsunuz? Arkadaşlar tutuştukları zaman da ağzı ağza tutuşuyorlar. Bu yere yatıyor. O saldırınca, Barut saldırınca Bulut yere yatıyor. Ondan dolayı ağzı ağza hemen birbirini tutuyorlar. Geçenki sürü köpeklerini saldırdıkları arkadaşlar, ben onu size anlatayım. Bazılar yazmış senin köpekler ses verdi diye. Orada çengeleyen, ses veren benim köpekler değil arkadaşlar. O Atilla'nın dişi ses verdi. Barut ilk o Barut'a saldırdı. Çünkü ilk onu tuttu. Barut öteki sarıya önce hamle yaptı. Sonra onu tutunca Barut da döndü, onu ısırdı. Isırınca o bağırdı. Barut'un çenesi dediğim gibi arkadaşlar çok güçlü bir çenesi var Barut'un. Gerçekten de çok güçlü bir çenesi var. Orada eğer videoyu yavaşlatıp da izlerseniz bak görürsünüz. Acayip bir şey yani, Barut tuttuğunu bir daha ikinciye ötekiler tutamadı Barut'u. Hiçbiri saldıramadı. Bak ben o kadar müdahale etmedim, hani hiç müdahale etmedim gibi bir şey. Ondan dolayı yani bir de daha bunlar yavru arkadaşlar. Daha bunlar daha 13 aylık enikler yani. Bir sene sonra Barut'u bir tutun, bakın karşıya köpek geldi. Tamam Barut yavaş. Şu karşıya yavru enik gelmiş. Bulut ona gitti. Bulut! Yapma yapma. O bizim komşunun yavru kangalı var arkadaş o. Onlar alışkın zaten. Bizim Bulut'la birbirlerine alışkınlar. Dediğim gibi arkadaşlar daha bunlar enik. Bizimkiler enik. Bulut dişi. Orada 4 tane sürü köpeği var. Bazı arkadaşlar diyor ki ya işte senin köpekler ses verdi. Benim köpekler ses vermedi. Bakın bir sürü YouTuber arkadaşlarımız var. Hepsinde atıyorum yavru kangalları var. Adamların köpekleri 14-15 aylık, 16 aylık, 18 aylık, aşağı yukarı yaşına işte 2 yaşına gelmiş köpekleri var. Eke bir köpek, 3 yaşında 4 yaşında bir köpek ona saldırdığı zaman hemen altına yatıyor, kuyruk kıstırıyor, korkuyor. Bizim Barut'ta maşallah bu yok arkadaşlar. Bizim Barut'ta gerçekten kuyruk kıstırma yok.
Bizim Barut orada anladı onların hepsinin Barut'a dalacağını. Barut bir anda hemen o sağ solundaki sarı kangala hücum etti. Bir an ona saldırınca orada Atilla'nın dişi bizim Barut'u hemen tuttu. Tutunca tek onu bıraktı. Dişiyi bir sefer bir tuttu. Dişi zaten hemen orada kuzuladı. Hemen bağırdı. Hemen ses verdi. Ondan sonra diğer beyaz geldi mesela. O beyaz buna şey yaptı bizim Barut'a. Barut kendini tutturmadı bile orada. Yani bizimkiler gerçekten çok atik ve pratikler. Çok da zeki, akıllılar. Ben bir de bizimkileri hiç ezdirmedim. Hiç daha boğdurmadım. Ondan dolayı biliyorlar da ne zaman ne hamle yapacaklarını biliyorlar. Maşallah bin kere benim Barut'uma da Bulut'uma da. Biri de yazmış ya işte Bulut aynı Uğur Çağlar'ın antika gibi korkak. Onda yavru alınmaz falan filan. Arkadaşlar biz burada meydancı değiliz. Biz zaten burada sevdiğimiz için besliyoruz bir. İkincisi ben zaten daha köpek üretmiyorum. Kimseye satmadım da. Ha ileri dönemde Bulut, Barut hepsi daha kendini daha gösterecekler. Gösterme daha şu anda yavru oldukları için daha tam kendilerini gösteremiyorlar. Bazen denk geliyor videoyu alabiliyorum. Bazen alamıyorum. Yani alamadığım videolar da var. Bu izlediğiniz videolardan çok çok daha üstün videolar aslında çıkacak. Görüntüler geliyor, denk geliyor ama ben bazen almıyorum. Yani orada almış olsam Barut'ta, Bulut'ta o zaman dersiniz yani gerçekten de ya çok güzel köpekmiş falan dersiniz. Yani benim gözümde gerçekten de Barut'ta, Bulut'ta çok değerli, çok güzel, akıllı, zeki, güzel köpekler yani. Üretilmesi gereken köpekler. Barut'un, Bulut'un annesinde, babasında izleyenler izledi. Bilenler biliyor. Yani dediğim gibi daha yok işte Bulut korkak bilmem ne. Ya kardeşim karşısında 4 tane eke köpek var. Daha sürü köpeği. Sonra arazideyim. Köpekler sürekli arazide davarın peşinde, onlar alışkınlar. Bizimkiler onlar gibi değil. Bizimkiler daha 13 aylık yavru. Enik sayılır daha bunlar. Daha yeni yaşına girmişler. Bir anda 4 tane köpek üstüne gelince ne yapacak hayvanlar? Ona rağmen hiç ne Barut ne Bulut kuyruk kıstırmadılar. Başka köpek olsa yavru bizimkilerin yerinde başka bir köpekler olsa kuyruğu kıstırır kaçarlar. Eğer farkındaysanız bizim Barut da Bulut da tam tersine, ben eğer frenlemesem, ben dur yapmaya demesem hala Barut gidip dalacak. Ben bizimkileri beni dinliyorlar arkadaşlar. Ben çok frenliyorum. Yani ben onu dememiş olsam gerçekten de bayağı bir Barut gidecek, mücadele verecek ama ben diyorum ki işte ezilmesin, yara almasın, boğuşmasınlar, birbirlerine alışsınlar. Benim derdim birbirlerine alışsınlar. Hani ben de böyle bunları alıp araziye gittiğim zaman kavga etmesinler. Abi sürekli Birbirlerine alışsınlar. Daha iyi olur. Daha güzel olur. Bakarsın beraber ben de dağa gittiğimde Atilla'ya mesela denk gelsem orada farz edin ki yaban çıktı işte, domuz çıktı, kurt çıktı, tilki çıktı, bir şeyler çıktı işte. Şimdi birlikte birlik olup o yabana gitmesi mi daha güzel olur yoksa sürekli kavga etmeleri mi daha güzel olur? Bence yabana gitmeleri daha iyi olur. Birlikte birbirine destek vererek. Ondan dolayı işte arkadaşlar diyor ya Bulut işte seninkiler kuzuladı, ses ver. Benimkiler de en ufak ses çıkmadı arkadaşlar. Barut zaten orada 3 tanesini tuttu. Bir sarıyı tuttu. Ondan sonra Atilla'nın dişi gelip bizim Barut'u tutunca geri döndü. Dişiyi bir kere tuttu. Sarı şey, dişi orada bayağı bir kuzuladı, bağırdı hayvan. Artık Barut neresine tuttu tam göremedim. Yani kulak mıydı, ağız mıydı bir yerine tuttu. Ondan sonra diğer beyazı tuttu. Bir de yani düşünün yani daha 13 aylık bir yavru daha bu yani arkadaşlar. Barut'u bir sene sonra kimse tanıyamayacak. Bir sene sonra Barut daha kalınlaşacak, daha boyatacak. Kafa falan şu anda patlamaya başlamış, ağzı falan kalınlaşmaya başladı. Bir yıl sonra Barut daha bir farklı olacak. Bulut'un da ben eminim arkadaşlar, Bulut da yavruladıktan sonra gelişeceğine eminim. O benim tosunum. Bakın arkadaşlar, hem yiyor hem oynuyor. Yani Bulut gelip yiyecek diye onu aldı o. Yoksa açlığından değil. Eşek eşek. Çok bazen kıskanıyorlar birbirlerini arkadaşlar. Dediğim gibi Bulut da arkadaşlar benim düşüncem, tahminim. Çünkü ben daha önceden de hani davarcılık, koyunculuk yaptığımız için biliyorum. Bulut da yavruladıktan sonra kalınlaşacağına ben eminim. Yavruladıktan sonra Bulut'un da kafa falan patlayacak. Daha da bir gelişecek. Hatta Uğur Çağlar'ın mesela antikaya şöyle böyle diyorlar ama antika yabana karşı çok iyi arkadaşlar. Bak kurda, ayıya yani çok korumacı. Acayip korumacı. Biraz rüzgar var arkadaşlar, dediğim gibi yağmur yağıyordu. Şimdi şu an biraz kesti. Mesela köpeklerle işi yok antikanın ama yabana karşı süper. Davarı koruyor mu? Koruyor. Kurda vermiyor mu? Vermiyor. Bu da bundan iyisi olmaz. Ondan sonra bizim Bulut da inşallah yavruladıktan sonra <laughs> bak o erkek yavru arkadaşlar, o yandaki ona şey yapıyor. Zilli, sen ne yapıyorsun kızım, sen ne yapıyorsun? Herhalde kızana mı gelecek, ne yapacak? Gerçi öyle bir belirti yok da ama. Bulut da dediğim gibi arkadaşlar inşallah yavruladıktan sonra hem kalınlaşacak hem de daha da bir güzelleşeceğine ben inanıyorum. Çünkü Bulut'un annesi de böyle zayıftı. Ha biraz daha boyluydu ama mesela bizim Barut'la Bulut ilk yavruları annesinin. İlk doğurduğu yavrular.
Annesi bizim Bulut gibi böyle ince, zayıf, çok yani böyle çelimsiz bir şeydi. Ama yavruladıktan sonra acayip gelişti arkadaşlar. Hem gelişti, boyattı, hem kalınlaştı. Erkek köpek gibi oldu. Eski videolarımda var, girip izleyebilirsiniz. Yani demek istediğim bunlar daha 13 aylık arkadaşlar. Bunlar ister istemez yeri gelir kuzular da bağırır da ama ben görmedim daha bizim Barut'un da Bulut'un da öyle çengelediğini ya da alta düşüp boğulduğunu görmedim çok şükür. Bugüne kadar kendine güveni geldiğinden beri hangi köpekle mücadeleye girdiyse, hangi köpeğle dalaştıysa kesinlikle Barut üstün geldi. Yani üstünlüğünü koydu karşısındaki köpeğe her zaman. Fındık, o bebişle mi oynuyorsun? Yani dediğim gibi bunlar daha yavru arkadaşlar. Siz bunları bir yıl sonra Allah nasip eder inşallah görürüz hep beraber. Bir yıl sonra bunlar Barut da Bulut da çok felaket olacak. Emin olun yani bazıları işte yazıyor ya öyle köpek mi olur? Yok ses verdi, yok bilmem. Ya verebilir de bu sonuçta dişi bir köpek, daha 13 aylık dişi yavru. Ya da Barut da ses verebilir. O çünkü karşısında 4 tane sürü köpeği var arkadaşlar. Hangi köpek 4 tane köpeğin karşısında Barut gibi durabilir? 13 aylık bir köpeğe getirin. 13 aylığı boş verin. 2 yaşında bir köpeğe getirin. O 4 tane köpeğin karşısında öyle kuyruk dimdik dursun. Ne isterseniz var. Onlar çok felaket arkadaşlar. Onlar sürü köpeği. Onlar birlikte büyümüşler, birlikte yetişmişler. Yani onlar hep birbirini destekliyorlar. Bizimkiler ona rağmen yani hiç ses de vermediler, kuyruk da kıstırmadılar. Bizimkiler diş dahi atmıyor, diş. Boğuşmaya girdiği zaman bizimkiler hayatta diş atmaz. Dişi onlar atar. Yani karşısındaki köpek eğer korkuyorsa diş atar. Bu videoyu da böyle bir açıklama videosu olarak yapayım dedim. O videoyu böyle bir baştan sona güzel ağırlaştırarak izlerseniz ya yavaşlatarak orada ne demek istediğimi görürsünüz arkadaşlar. Barut'a bir anda dördü yüklenince Barut bir önce ona, ondan sonra şey yaptı, baktı dördü birden yükleniyor, kendini geri çekti. Geri böyle kaçar gibi yaptı. Oradan bir tökezdi. Ama hemen geri kalktı. Kendini tutturmadı yani arkadaşlar. Barut Paşam maşallah kendini de tutturmadı yani. Değil mi oğluşum? Değil mi ben paşam? He? Daha bu bebiş, daha bu 13 aylık, hele bir bu 2 yaşına gelsin, bir 20 aylık 22 aylık olsun arkadaşlar. Yani biraz vicdanlı yorum yaparsanız sevinirim.
Yoksa benim paşam kimseye eyvallahsı yok. Sen ne yiyorsun Barut? Mama yiyorsun. Barut bana vereceğim ama. Eşekim seni. Eşekim seni. Tosun paşam. Neymiş şu tavuğu neresiymiş öyle kemiriyorsun sen? Neresiymiş o kemiriyorsun sen? Alçak. Alçak seni. Hadi ye bakayım ye. Böyle işte arkadaşlar. Böyle bir açıklama yapmak istedim. Dün zamanım olmadı video çekmeye. Kusura bakmayın. Yani 13 aylık daha yavru arkadaşlar. Yorum yaparken bunların yaşını, tecrübesini, artı yetişme tarzını eski izleyicilerimiz, bunların yavruluktan beri takip eden izleyicilerim, takipçilerim biliyor zaten bunlar nerede yetiştiğini. Bunlar 20 metre bir kare, 20 metre kare bir bahçenin içinde yetiştiler arkadaşlar. Yani bunlar inek görmedi, koyun görmedi, hiçbir şey görmeden yetiştiler. Ha, bunlar ufakken bizim burada bu köyde yetişmiş olsalardı bunlar emin olun daha farklı olurdu. Barut da Bulut da daha iyi gelişirlerdi, daha iyi olurlardı. Niye? Çünkü burada arazi geniş, daha çok hareket ederlerdi. Artı burada gezmeye götüreceğim yerler daha iyi, daha çok gezerlerdi, daha iyi gelişirlerdi. Ve ister istemez buralarda köpeklerle denk geldiğinde daha çok bir tecrübeye sahip olurlardı. Ama yine de benim tosunlarıma maşallah. Bunları diyorum ya arkadaşlar, şöyle bir buçuk iki yaşına gelsin, ondan sonra istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Herkese tekrardan saygılar, sevgiler, selamlar olsun. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Videoyu da beğenip HP atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar varsa içinizde abone de olursanız çok memnun olurum. Herkese Allah'a emanet olsun.